Merhaba arkadaşlar. Şimdi çok küplüleri işleyeceğiz. Bu dersimizde ilk olarak çok küplüleri tanıyacağız. Daha sonra da verilen bir yapının kodunu bulmayı öğreneceğiz. İlk olarak arkadaşlar çok küplüleri tanımayla başlayalım. Bakın bir tane birim küpten oluşan şu yapıyı arkadaşlar biz kod olarak bir diyeceğiz. Yani bunun koduna ne diyecekmişiz arkadaşlar? bir diyeceğiz. Eğer iki tane birim küpten oluşuyorsa şuradaki gibi arkadaşlar yapının koduna da iki diyeceğiz. Tamam. Geçtik buraya. bir, iki, üç tane birim küpten oluşuyorsa arkadaşlar bu yapının koduna da üç diyeceğiz. Bakın bunlar basit. Geldik buraya. Arkadaşlar dikkat edelim. bir, iki, üç, dört tane birim küpten oluşmuş. ikiye iki şeklinde konulmuş. Görüyorsunuz değil mi? Yani dört tane birim küpten oluşan ve ikiye iki şeklinde konulan şu yapıyı arkadaşlar D diyoruz. Yani bunun kodu D olacak arkadaşlar. Geçtik bir alttakine. Bakın arkadaşlar dikkat edersek bu Z'ye benziyor değil mi? bir, iki, üç, dört tane birim küpten oluşuyor ve bu şekilde dizilmiş olan bu birim küpleri arkadaşlar kod olarak Z diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Bunun kodu da neymiş? Z'ymiş. Dikkat edersek bakın tekrar hatırlatalım. D dört birim küpten oluşuyor. Z dört birim küpten oluşuyor arkadaşlar. Bunları bilmek zorundayız. Geçtik buraya. bir, iki, üç, dört tane yine arkadaşlar birim küpten oluşuyor. Ve bakın üçe bir, yani üçün önüne arkadaşlar şuradakinin önüne bir tane daha konulmuş ve şu şekilde bir yapı oluşturulmuş. Bunun koduna da arkadaşlar biz L diyeceğiz. Bu da ne olacakmış? L olacakmış. Buraya da dikkat ediyoruz arkadaşlar tekrar. Bize L denildiğinde dört tane birim küp gelecek aklımıza. Geldik arkadaşlar en sonuncusuna. Bakalım buraya bir, iki, üç, dört, beş tane birim küpün üçe iki şeklinde konulmasıyla arkadaşlar oluşan şu yapıya da biz bakın benziyor zaten V diyeceğiz arkadaşlar. Yani bundan sonra V dediğimde siz ne anlayacaksınız? beş tane birim küpün olması gerektiğini anlayacaksınız arkadaşlar. Tamam. Tekrar edecek olursak D'de dört tane var, Z'de dört tane var, L'de dört tane var, V'de arkadaşlar beş tane var. Şimdi bunlarla oluşturulan yapıların kodlarını bulmaya geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne, ne denilmiş bize? Şekilde verilen yapının kodu nedir denilmiş. Şimdi arkadaşlar bakın ilk olarak iyi bir şekilde anlayabilmemiz için farklı farklı renklerle boyanmış zaten. Hemen bakın pembe dikkatimi çekiyor. Bu nedir arkadaşlar? Bir tane birim küpten oluşuyor değil mi? O zaman şu bir. Güzel. Başka ne var arkadaşlar? Bakın maviyle boyanmış olan nedir? Dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursak bakın bir, iki, üç, dört tane birim küpten oluşuyor. Ve arkadaşlar L'ye benzediği için bunun kodu da L olacaktır.
Şimdi geldik sarıya. Şimdi arkadaşlar burada sarıda ne var? Dikkat edersek burada iki tane var, görebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Şöyle. Şimdi bir, iki. Şunlar da var arkadaşlar. Bakın L'nin altında olan da iki tane olması gerekiyor. Çünkü L havada duramayacak değil mi? Bir şeyin üstünde durması gerekiyor. İki tane de orada var. Demek ki bu diyorum ikiye iki toplam dört tane var. Bu da nedir arkadaşlar? D olacaktır değil mi? O zaman bu verilen yapının kodu arkadaşlar D L bir olacak arkadaşlar. İşte bu kadar. Burada yazılışın sırası yok, sırasının önemi yok arkadaşlar. V D L bir yazılsa da bu da pardon L D bir yazılsa da arkadaşlar bu da doğru olacaktır. Yani önemli olan şuradaki birim küpleri teker teker kodlu olarak buraya yazabilmek. Şuradaki örneğe geçelim. Şekilde verilen yapının kodu nedir denilmiş yine bize. Hemen arkadaşlar bakın sarı kolay, ondan bir başlayalım. Dikkat edelim, sarıda arkadaşlar ne var? iki var değil mi? Güzel. Pembeye dikkat edersek arkadaşlar o da bakın Z'ye benziyor. O zaman o da diyecek, onun için ne diyeceğiz? Z diyeceğiz. Geldik maviye. Şimdi arkadaşlar mavide bakın dikkat ederseniz bir tane burada, bir tane burada var. İki tane de Z'nin altında olması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Çünkü Z'nin havada durması gibi bir şey söz konusu olamayacağı için şurada Z'nin arkadaşlar şu iki birim küpünün altında D'nin geri kalan parçaları yani iki tanesi olacak. O zaman arkadaşlar bu da neymiş? D'ymiş diyeceğiz. O zaman şekilde verilen yapının kodu için D Z iki diyeceğiz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Yukarıdaki şekilde verilen yapının kodu aşağıdakilerden hangisidir denilmiş arkadaşlar. Hemen bakıyoruz yine. İlk olarak nereden başlayalım? Bakın arkadaşlar sarı çok belirgin. Burada ne vardır? Bakın dört tane birim küp olduğu için burada bir D var arkadaşlar. Bunu yazdım. Hemen bakıyorum pembeye. Pembede bir Z. O da tamam. Maviye bakalım arkadaşlar. Maviye dikkat edersek burada bir L olacak. O zaman bu da L diyorum. Yeşile dikkat edelim arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç tane birim küpten oluşmuş değil mi? O zaman bunun kodu da üç olacak diyorum. O zaman kod arkadaşlar D, L, Z, üç şeklinde olması gerekiyor. Bakıyoruz arkadaşlar şıklara. Nerede? D seçeneğinde değil mi? D, L, Z, üç. Evet, devam edelim. Yukarıdaki şekilde verilen yapının kodu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Tek tek şıkları denemem gerekiyor. Bakalım D, L, pardon D ve L bir denilmiş. Peki ne yapabiliriz? D şurada olabilir arkadaşlar bakın. bir, iki, üç, dört. Bunlar D olabilir. V de bir, iki, üç, dört, beş şu olabilir. Daha sonra arkadaşlar L denilmiş değil mi? L de bir, iki, üç, dört olabilir. Geriye kalan ne oluyor arkadaşlar? iki tane kalıyor. O zaman bu bir değil iki olması gerekiyordu. O zaman şu duruma göre arkadaşlar tekrar şıkları incelersem D ve L iki, zaten biraz önce onu, onu görmüştük. D şurada dört taneden oluşmuş. V arkadaşlar bakın şöyle Güzel. bir, iki, üç, dört, beş taneden oluşuyor. L'de bakın şu şekilde gösterirsek arkadaşlar burada da L var. bir, iki, üç, dört tane. bir, iki tane de burada olduğu için bu yapının kodu arkadaşlar D V L iki olabilir. Bakın bu tip sorular olabilir diye sorulur arkadaşlar. Başka bir şey olur mu? Olur. Onlar da olabilir. Mesela burası D olur. Burası arkadaşlar V olur. üç, üç de olur bakın. O yüzden olabilir şeklinde gelecektir. Siz tek tek şıkları inceleyerek karar vereceksiniz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Aşağıda kodları verilen yapılardan hangisinde kullanılan birim küp sayısı en fazladır diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın dersin en başında bahsetmiştik. Bize V denildiğinde, L denildiğinde kaç birim küpten bahsedildiğini bilmemiz gerekiyor. Hemen arkadaşlar başlayalım. V kaç birim küptü? beş. L kaçtı? dört. Z kaçtı arkadaşlar? dört. iki var şurada değil mi? Burada bir var. bir var. Toplayalım arkadaşlar. beş, dokuz, on üç, on beş, on altı, on yedi yapacaktır. Burada on yedi tane birim küp olacak arkadaşlar. Devam edelim. L'de kaç tane vardı? dört. Z'de kaç tane? dört. D'de dört. Bir de iki var arkadaşlar. Toplayalım. dört, sekiz, on iki, on dört yapacak burada. Geçtik C'ye. V var arkadaşlar beş. Z var kaç olacak? dört. L dört. D dört ve bir var arkadaşlar değil mi? Toplayalım hemen bunları. beş, dokuz, on üç, on yedi, on sekiz yapıyor arkadaşlar burası da. Şimdi geçtik D'ye. Burada ne var arkadaşlar? Z var. Z'de kaç tane vardı? dört. V'de kaç tane vardı arkadaşlar? beş. D'de kaç tane vardı? dört. Pardon dört. D'de dört. Bir de ne var arkadaşlar? üç var. Şimdi burayı toplayalım. dört, dokuz, on üç, on yedi ve yirmi yapacak değil mi arkadaşlar? Bu da yirmi birim küpten oluşacak. En fazla hangisindedir diye sorulmuştu. O zaman cevabımız arkadaşlar D seçeneği olacaktır. Evet, devam ediyoruz. Bir ayrıtının uzunluğu iki santimetre olan küplerden oluşan Z Z L bir kodlu yapının hacmi kaç santimetre küptür diye sorulmuş arkadaşlar bize. Peki ne yapacağız şimdi? Şuradan arkadaşlar ilk olarak şu birim küpümü bir çizeyim. Şöyle bakın. Şu şekilde birim küpler kullanacak arkadaşlar. Bir ayrıtının uzunluğu iki santimetre. iki santimetre, iki santimetre. Peki bir tanesinin hacmi ne yapacak arkadaşlar o zaman? Küpün hacmini bulabilmek için ayrıtların uzunluklarını çarpıyordum değil mi? iki çarpı iki çarpı iki ne yapacaktır o da? sekiz santimetre küp yapacak arkadaşlar. Bir tanesinin hacmi. Şimdi benim kodumda kaç tane birim küp var? Ben ona bakmam gerekiyor.
Z'de kaç taneydi? dört. Z'de arkadaşlar dört. L'de dört. Bir de kaç tane var zaten? Bir tane değil mi arkadaşlar? dört, sekiz, on iki, on üç. Yani şu yapı arkadaşlar on üç tane birim küpten oluşuyor. Yani şöyle diyelim, on üç tane bir ayrıtının uzunluğu iki santimetre olan küplerden oluşuyor. O zaman bu yapının hacmini bulabilmek için ne yapacağım arkadaşlar? Bir tanesinin hacmiyle on üçü çarpmam gerekiyor. O zaman on üç çarpı sekiz ne yapacaktır o da? yirmi dört elde iki ne yapıyor arkadaşlar? yüz dört. O zaman şu şekilde oluşturulacak bir yapının hacmi arkadaşlar yüz dört santimetre küp olacakmış. Evet arkadaşlar, dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.